Arkadaşlar ben Oğuz Alp ve bugün Eray ile birlikteyiz. Hoş geldin Eray.
Hoş bulduk Oğuz Alp.
Nasılsın, iyi misin? Ne ediyorsun?
İyiyim vallahi, nasıl olayım işte. Sana sor.
Agar.io oynuyoruz. Buluşana kadar böyle büyüdük, parantez içinde yalan. <laughs>
Vallahi bak bir 500 olmadan gelmeyelim dedim. Kaç olduk onu da bilmiyorum ama şu anda ben 400.
Ben 500'üm.
Ben 432'yim.
Tamam, B atayım mı? Allah şu sıkıştır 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 sıkıştır.
At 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 at. Helal sana.
Hop.
Tamamdır.
Hop V V V. V şuna space açacağım. Hop.
Evet, çok güzel.
O bizden kaçıyor. Şu pro V eşittir pro team'e şey yapan kaçan.
Arkadaşlar bu arada bugün King olmayı düşünüyoruz.
Evet, o yüzden bugün biraz yedik geldik yani. Şişip geldik.
Yoksa başka bir yollu olmuyor yani.
Yani biraz zor oluyor çünkü. Yani zaten iki kişi oynamak zor.
Evet. Evet.
Aga iki kişi gerçekten zor ya.
Yok bak buka girmiş abi bu. Abi bunu yersek var ya Oğuz Alp,
Abi ben sana V alayım. V'liyim.
yetmez ki.
Yeter yeter.
Yetmez.
Yeter yeter. Hop yersin bak şimdi. Ye, dur ben biraz daha atayım.
Hadi ya. Onu bir yesek var ya.
Dur V'le. Kanka ben sana biraz V atayım, sen de. Kanka hop. Yersin yersin. Dur biraz daha V atayım. Gel gel biraz daha V atayım. Allah.
Abi.
V'de zirveye vurdun şu an.
Kanka onu yedim yalnız, haberin olsun. Şu anda çok güzel.
Kanka gördüm. Kanka gördüm, sağ yerini de biliyorum. Sağ alttasın. Sağ alta doğru geliyorum.
Abi sıralamaya girdik.
Evet, şu an sıralamadayız beyler. Fail ismi sıralamada.
Evet. Beyler şu anda istediğimizi yapıyoruz yani.
Yani 10. sırada. Kanka neredesin sen? Ben sağ köşedeyim.
A- Dur hemen geliyorum oraya.
Tamam öldüm kanka. Çok küçüktüm, çok sıkıştırdılar.
Anladım.
Kanka eve gel, eve eve. Welcome to home.
Abi büyük adamlar varsa beni hallederler. Haberin olsun.
Kanka birler falan yoktur. Sen yedincisin çünkü. Yani seni yiyecek adamın bir falan olması lazım.
Kanka var.
Nerede?
<laughs> Bir tam yukarı çıkacağım yerde.
O zaman sikiş sokuş.
Evet, böyle konuşmayalım lütfen.
<laughs> Tamam. <laughs>
Rica ediyorum.
Tamam, seni iste küfür etmem bir daha. Ana. Aman. Fail. Bundan sonra aman da demeyeceğim, anan da demeyeceğim. Fail diyeceğim.
<laughs> Oğuz Alp, şu anda seni bekliyorum.
Evet. Neredesin? İstediğin yere söyle geleyim. Büyük olan sensin.
Hani şey kanka şey demiştik ya, V Pro Team onu yiyelim demiştik ya, o şu anda timlik yapıyor bana. <laughs>
Neredesin sen? Bana yerini söyle.
Sol alta doğru gidiyorum.
Sol alt. Sol neresi? Hangi sol? Evin karşısı mı?
Aynen öyle. Şu anda biri beni peşliyor.
Evin çap... Tamam
Ya bu
evin çap... Tamam seni peşlesinler, V'leriz, ikiye böleriz, yeriz onu. Kaçarız. Beni V'lersin, kaçarız. Merak etme. Kanka öksür, öksür.
kanka geliyor kanka.
Öksür bir.
Kanka yediler beni.
Olsun, öksür sen. <laughs>
<coughs> Ne oldu?
Öksürdün. Sesin cızırtısı kaçtı. Kanka nereye geleyim?
Of kanka yediler ya.
Kanka kötü oldu. Bir de onu çok büyü ben çok bala büyümüştüm biliyor musun?
Aynen öyle ya bu.
Orada bir adam vardı böyle ölü. Çok noob bir şekilde ölmüştü. Fail ya, gene fail. Öf.
Ne oldu?
Yediler beni de.
Tamam kanka dur, yapacağız yine, becereceğiz.
Evet.
Videodan önce yaptıysak videoda da yapabiliriz.
Yani kanka. Kanka ben ne diyorum biliyor musun? Bundan sonra kese biçe kese biçe birinci olana kadar uğraşalım mı?
Uğraşalım ama çok uzun olabilir.
Olsun kanka. Sonuçta video edit programı YouTube'a ait.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ne yaptın?
İyi, ne yapayım?
Bu arada yeni bir seriye başlayacağız değil mi?
Evet, bir serilere başlamayı planlıyoruz. Benim Minecraft geliyor.
Benim bu okul durumu yüzünden maalesef çok sıkışık.
Yani maalesef. Yani lisenin, lise 2'nin, lise 3'ün, okulun gözü kör olsun.
Kör olmasın. O olmasa biz böyle adam olamayız.
<laughs> Kanka ben okula gitmeden adam oldum. Onu ne yapacağım?
Ama biz gidiyoruz, nasıl olacak?
Tamam, siz gidin. Sizin için olmasın. Ama sırf sizin şeyinize.
Aynen.
Yoksa kör olsun.
<laughs> Kendi kendin için olsun.
Sizin için olmasın kanka. Yani normalde olsun ama yani. Madem siz istiyorsunuz olmasın.
Bir tane dövüş oyunundan bahsetmiştin.
Brawlhalla evet, çok güzel oyun kanka.
Ona başlayacağız değil mi?
Ona başlayalım. O çok eğlenceli. Bir görsen.
Ve 15 tatilden önce Unturned'a başlayacağız.
15 tatilden önce bir de planım bu. Wow.
Önce dediğim en fazla bir hafta önce.
En fazla bir hafta önce. İyi, o da büyük bir şans. Senin okul işi ne zaman bitecek kanka?
İşte 15 tatilde. <laughs> Ondan sonra devam.
15. Ondan sonra yaz tatili.
Yaz tatili.
Allah Allah atlıyoruz.
O zaman videoda yardırmayı düşünüyorum.
Evet, videolarda yardır hep pompala.
Evet, neredesin ya? Bu gel artık ya.
Neredeyim sen yer söyle. Ben boş boş dolanıyorum seninle konuşacağım niyetine. Kanka çok fazla bot var burada. Ha, bot değilmiş o.
O bot da var oğlum.
Kanka bot atalım gel kanala. Ben atıyorum zaten de o ayrı mesele.
Atıyor mu?
Evet kanka, kendi videolarımı izliyorum.
Ha, bu bot sayılmaz.
Kanka ama yani 300 kere izleyince sayılıyor.
Ben <laughs> hiçbir videomuzda 300 izlenme görmedim.
Kanka şeyde çerezliği ben o kadar büyük abone yaptım. İzlenme yaptım.
79.
Evet onun yani şey benimdir. Hadi yeri söyle. Geveliyoruz.
Eve gel. Eve gel. Eve.
Eve geleyim. Eve geleyim. Öldüm geliyorum hemen.
Sağ üstte bizim evimiz gibi oldu artık.
Yani <laughs> zaten ismini de ev koyduk niyeyse. Kanka biz niye bu kadar randomüze bir arkadaşlarız? Sağ üstün evini ev koyduk.
Bilmiyorum.
Rastgele oldu o iş. Sonra kanalı zaten komple rastgele açtık. Yanlışlıkla elimiz kaydı neredeyse.
Elimiz kaydı ve kanal açtık. <laughs> Ayağımız kaysa top oynayacağız herhalde.
Yani ayağımız kaysa futbolcu olacağız. Sonra ne bileyim ben yanlışlıkla programcı oldum. Parantez içinde yanlışlıkla değil. Selamun aleyküm.
Lan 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 lan. Lan lan dur.
Selamun aleyküm bro.
Aleykümselam da. Dur. Seni beslemem lazım.
Feedle hadi. Hop. Hop. Hop alıyorum alıyorum alıyorum, sorun yok. Bir daha vermene gerek yok.
Tamam. Bak.
Efsuncu. Allah Allah çok lag oldu. Av atlıyor, çok kasıyor.
O atlayanlar yüzünden lag oluyor.
Yani atlamayın.
Hepsi bize göz dikti.
Kanka bize dikmez ya onlar. Onlar bizi kim takar bize?
Emin ol o kadar gaddar oluyorlar ki bizi bile yiyorlar.
Kanka ben bir kere birincinin beni yediğini hatırlıyorum.
<laughs> Ufacıkken.
100-150 falandım. 100-200 arası bir şeydim. Birinci beni yemeye çalıştı. Yani yedi de bu arada.
Bak iç içe doluşmayalım, bazen yiyorlar, atlıyorlar, çok gibi görüyorlar.
Yani çok oluyoruz zaten. İki katı oluyoruz neredeyse.
Ya video dışında gerçekten çok iyi oynuyoruz ama video olunca ne oluyor ben anlamıyorum.
Video olunca şöyle oluyor kanka. Kanka VL beni. Şunu yerim.
Abi çok zor şu anda.
Yiyeyim.
Yanlışlıkla adamı atarım.
Tamam. Allah bak.
Neler olacağını sen tahmin et.
Yani o hepimiz yer.
Allah, atlamayın ya.
Of.
Kanka hazır şey yapmışken server değiştirelim. Bu da çok kasmaya başladı.
Aynen değiştirelim.
Ben de kurayım.
Sen kur.
Kanka beyler. Görüyorsunuz şeyi. Bu IP adresini kullanarak bizimle aynı adrese gelebilirsiniz. Biz hep bu adres.
Aynen. Ya beraber sonunuz isminizin sonuna köşeli parantez içinde bir failure ekleyerek beraber olabiliriz.
Yani. Ctrl V Enter. Beraber oynayalım. <laughs> Beni Failer 35 alt çizgi YouTube ismiyle de görebilirsiniz. Arkin köşeli parantez içinde Failer 35 ismiyle de görebilirsiniz. Bazen direkt Steam ismiyle de görebilirsiniz. Steam diye.
Ve Oğuz Alp, yılbaşı yaklaştı, ne yapmayı planlıyorsun?
Yılbaşında söyleyeyim, evde oturmayı planlıyorum.
Değil mi? Sen başka ne planlayabilirsin?
<laughs> Yani
Özel video çekeceğiz o güne özel.
vay, video çekeceğiz. Bir saat mi?
Hayır, ya bir saat değil. Değişik bir oyun çekeceğiz.
Ne çekelim?
Bilmem. İşte videodan sonra düşünürüz. <laughs>
<laughs> Videodan sonra düşünürüz. CSGO, GTA 5, GTA 5.
Ya onlar sıkar biraz.
<laughs> Evet, bence de biraz sıkar.
İşte bu serverda da o kadar değişik isimli adamlar var ki bu
Yani maşallah diyorum, başka bir şey demiyorum.
bak çoğu team bunların ha.
Kesin.
Abi geçen o çay bardağı videosunda bir fail olmuşum.
Geçen <laughs> ben fail olmuşum, sen ne fail olmuşsun?
Ben de olmuşum. Şimdi orada mal gibi bak kendime mal dedim bak. Kendi kendime konuşmuşum orada.
<laughs> Ben hiç konuşmamışım değil mi?
Niye öyle bir şey oldu ben anlamıyorum. Kesin senin hatan.
Ben kesin kanka benim hatam.
<laughs> Çünkü ben konuşuyorum ama benim karşımda konuşan kişi yok.
Evet kanka, bence çok komik olmuş o video.
İnanılmaz yani. Tamamıyla bir fail'dir yani. Adımızın kaynakçası bu.
Yani fail. Bu ismi de zaten, bu ismi de rastgele koyduk. Bir de nerede buluşalım? Gene fail bak. Nerede buluşacağımızı bilmiyoruz.
Şeyde sol üst. Oraya bir isim vermedik maalesef daha.
Sol üstte evin karşısı diyoruz.
Aa, evin altına da park diyorduk değil mi?
Evet, evin altı da park.
Aşağıdaki park.
Evet. Oha!
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Kanka şöyle söyleyeyim. Ben büyüklerle yan yana dolaşıyorum, dolaşıyorum, dolaşıyorum. Birden 300 tane büyük var.
Hadi be.
Yani birden 300, bir tane kişi birden 300 kişiye bölündü.
Ben de diyorum neden kasıyor?
Çok
Adam space'e basmış basmış space. Yani.
adamın patlayan parçaları seni yiyor ya. Nasıl oluyor ya?
Hani o benim çok başıma geliyor biliyor musun? Kanka benim için büyüdükten sonra oyun kolaylaşıyor. Zor olan yani
Hah, buldum seni. Gel buraya.
ben seni buldum asıl. Yani oyun büyümek oyunda zor olan şey büyümek. Yani
At şuna space ya.
attım da yemedi. Ah ah yedim.
7 7.
Yedi. Ben, hadi hop.
Kanka gitsen ben.
O kadar da veğleme canım, bu kadar yeter.
Evet, yine buluştuk. Ortalığı yıkmaya geliyoruz.
Evet, hiçbir seferinde yıkamasak da.
Ama bir tane levhayı bile deviremiyoruz.
Yani.
Abi bu birinci olanlar prof artık. Yani biz öyle geniş çaplı oynamıyoruz.
Yani. Hatta biz daha beter video çekiyoruz. Video çekince oyunlar ne kadar zorlaşıyor biliyor musun?
Gel buraya Ozalp, gel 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 gel.
Belki daha izlememiş olabilirsiniz ama
Veya atma, veya atma kanka.
iki tane atayım.
Atma atma atma.
Niye?
Ya büyük olmayayım da.
Kanka neredesin? Getir götür.
Atma atma, istemiyorum.
Tamam. Küçülüp küçülüp sonsuza dek küçülmeyi mi planlıyorsun?
Hayır. Yiyerek seni beslemeyi planlıyorum.
Kanka niye yiyerek? Kanka yiyerek beni besleyemezsin çünkü birinin ben bölündüğümde beni yemesi lazım.
Abi.
Ver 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 ver. Ver ben durdum ver.
<laughs> Al, verdim hepsini.
Çocukta şey yok. Nereye gelem? Nereye gelem?
<laughs> Abi ufakken o kadar hızlı oluyorsun ki kontrol edemiyorsun gerçekten.
İşte bu yüzden kanka şey yapmamak lazım.
Adamı yedim patlamam pahasına.
Yani kanka gel bakayım.
Neredesin?
Sağ alta doğru gel. Sağ alta değil. Evin çaprazına.
Sol. Sol alta.
Evet, parkın yanına.
Geldim. Geldim geldim geldim.
Ben de oraya doğru yavaş yavaş gidiyorum.
Abi Berhan beni yedi.
Ağır ağır. Berhan kim? Anan! <laughs> Anan! <laughs> Fail.
<laughs> Ne oldu?
Yediler.
Aferin sana. Biz hiçbir zaman büyüyemeyeceğiz Oğuz Alp. Hiçbir zaman.
Kanka biz niye birlikte oynayamıyoruz? Kanka aslında orada dikkatli oynasaydık, konuşmasaydık, kendimizi oyuna verseydik ilk seferinde yapardık da.
Çok muhabbete dalıyoruz.
Yani muhabbete dalıyor.
Ve benim şişim var. Gene şişe gideyim mi lan? <laughs>
Ya Oğuz Alp yapma şöyle bak. Hala fail işin gücün ya, yeter ya.
Tamam. Kanka 15 dakika olmuş.
Evet, bu bölümde de bir halt yemedik.
Sıçtık anca. Ben gene tabii ki bir bok yemememize rağmen alta yazacağım. Önce şunu yaptık. Sonra bunu yaptık. Ondan sonra şunu birleştirip şu çıktı falan filan. Gene mal gibi o garip internetten bulduğum okla yapacağım.
Her neyse ya, artık bir dahaki bölüme mi desem demesem mi, olmayacak çünkü. <laughs>
Kanka biz bu videodan bu şimdi birleşip birinci olup videosunu çekelim mi lan?
Valla öyle gözüküyor. Bundan sonraki videoda öyle olması lazım bence.
Yani hemen yapalım onu da.
Her neyse, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Bir sonraki videodan görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kanka dur, bizim o şey fail'lı videoda çıktığımız gibi çıkalım. Ne dersin?
Bilmem.
Hadi çıkalım. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere, hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Çıkamadı.
Şimdi.